Giresun merkeze bağlı Duroğlu beldesinde gece etkili olan şiddetli yağışlar sonrasında sel, heyelan ve su baskınları yaşandı. Sel, su baskınları ve heyelanların zarar verdiği belde merkezi havadan da görüntülendi. Doğu Karadeniz bölgesinde birkaç gündür etkili olan şiddetli yağışlar Giresun'un Duroğlu beldesinde sel, heyelan ve su baskınlarına yol açarken, belde merkezinden geçen Çengel Deresi'nin taşması sonucunda dağlardan gelen çakıl, moloz ve ağaç parçaları belde merkezinde büyük maddi hasara yol açtı. Çok sayıda araç çamur yığınları altında kalırken Teresubat belde merkezinde hasara neden oldu. Ev ve işyerlerini su basarken ekipler kepçe yardımıyla evlerinde mahsur kalan vatandaşların yardımına koştu.
İşte gördüğün gibi içerisi olduğu gibi lığ dolu. Genelde gıda maddesi olduğu için haliyle alçakta olanlar da gitti. Tezgah üstünde olanlarda bir şey yok.
İş yeri arkadaşım benim değil.
Peki durum nedir bildiğiniz kadarıyla?
Sıkıntı yok.
Siz ne yaptınız dün gece?
Vallahi bir şey yaptığımız yok.